Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir okul öncesi etkinlik yapacağız. Evde kaldığımız bu süre boyunca her gün yeni bir etkinlik yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bakalım bugün ne yapacağız? Öncelikle malzemelerimiz. Bir çocuk, 5 litrelik bir pet, içinde renkli toplar. Petimizin üstünü böyle kesiyoruz. Sonra bir bantla bunu çocuğumuzun sırtına bağlayacağız. Hadi bakalım.
Başlasın.
Sıla, dön bakalım bir. Göster bize. İşte bu şekilde bantla sırtına takıyoruz. Sıla'nın elinde bir de atı var. Babası yaptı. Tamam Sıla, şimdi zıpla. Zıpla, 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 zıpla hadi. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Düşür topları, düşür topları. Hadi hiç düşüremedin. Zıpla, zıpla, zıpla. Aferin, hepsi düştü, düştü, düştü.
Dökemedim.
Tekrar, tekrar zıpla, zıpla, zıpla. Yoruldun mu?
Duramadım.
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hızlı, hızlı, hızlı. Dökülmüyor toplar.
Dökülmüyor.
Hızlı zıpla, hızlı zıpla. Tamam, bekle şimdi. Tamam, zıpla bakalım. Dön, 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 dön. Hepsi dökülüyor. Hepsi, hepsi, hepsi. Zıpla, zıpla, zıpla. Eğil biraz, eğilerek zıpla, dökülsünler. Zıpla. Aferin Sıla'ya. Çok eğlenceli ya. Bütün toplar dökülüyor. Dön şimdi, dön, dön, dön. Arkada görelim. Zıpla. Zıpla, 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 zıpla. <laughs> Çok eğlenceli.
Olmadı.
Yoruldun mu?
Evet.
Tamam, dur. Dökülen topları toplayalım şimdi. Topları tekrar doldurduk. Aa, hile yaptın ama. <laughs> Seni gidi seni. Tamam, şimdi kalan toplar için zıpla bakalım. Zıpla, zıpla, zıpla. Eğil zıpla o zaman. Zıpla, zıpla, zıpla. <laughs> Sıla çok küçük olduğu için zıplayamıyor daha. Ya seni gidi seni. <laughs> Tamam. Tekrar toplayalım topları.
Tamam.
Atını göster bize. Bakalım atın nasıl. Getir. Babasının aldığı oyuncağı oklavaya bağlayarak Sıla'ya at yaptık. Çocuklarımıza böyle her gördüğünü almak yerine evde bir şeyler üretebiliriz. Emin olun daha çok kıymetini biliyorlar. Göster bakalım atını bize. Dıgıdık dıgıdık zıpla Sıla. Dıgıdık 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 dıgıdık. İşte kalan <laughs> toplar da döküldü. Sıla, sen kazandın, farkında mısın?
Evet ama diğer toplar da kaldı.
Sadece 3 tane kaldı. Ama onlar sıkışmış galiba, dökülmüyorlar.
Evet.
Şimdi topları tekrar toplayıp bir kez daha yapalım. Hadi bakalım. Tekrar zıpla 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 zıpla.
Sensiz ben.
Aa, bir tanesi döküldü.
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar, siz de evinizde bu şekilde etkinlik yaparaktan vakit geçirebilirsiniz. Biz de bir şekilde hani zaman geçirmeye çalışıyoruz. Evde sıkılıp oturmaktansa gördüğünüz gibi çok eğlenceli. Hepimizin evinde olan malzemelerle çok rahat bir şekilde böyle yapabiliriz. Siz de aklınıza gelen oyun öncesi etkinliklerini bana yollarsanız sizin için onları oynayabiliriz. Çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir tane daha anne.
Bay bay yap anneciğim.
Bay bay.